İlkokulu tarafından oldukça anlamlı bir proje gerçekleştirildi. Öğrenciler atkılarını ördüler ve Erzurum'daki kardeşlerine yolladılar. Bu anlamlı projeyle devam ediyoruz.
İpler kovalara sarıldı. El emeği atkılar Erzurum'a gönderilmek üzere örüldü. Altınordu Haki Yener İlkokulu'nda güzel bir projeye yer verildi. Kendime Yetiyorum projesi adı altında sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirildi.
Çocuklar atkılarını örecekler. Bu atkıları Erzurum'da engelli bir okula arkadaşlarına e, hediye olarak gönderecekler. E, hem bir el sanatını öğrenmiş olacaklar hem de hediyeleşmeyi öğrenmiş olacaklar. Mutlu edecekler, mutlu olacaklar.
Minik öğrenciler atkıları Erzurum'da okuyan engelli kardeşleri için ördü. Ordu'dan Erzurum'a kurulan Sevgi Köprüsü'nde emek harcayan öğrencilerse kardeşleri üşümeyeceği için çok mutlu.
Burada Erzurum'daki arkadaşlarımızı arıyoruz bunlara, engelli çocuklara. Ee, yaparken çok mutlu oluyoruz tabii ki.
Erzurum'daki engelli arkadaşlarımıza atkı örüyoruz. Bu sayede hem onlar hem de biz çok mutlu oluyoruz.
Bunu Erzurum'daki arkadaşlarıma örüyorum. Örgüyü tamamlayıp arkadaşlarımıza göndereceğiz.
Engelli arkadaşlarımıza yapıyoruz. Bunu yaparken ben çok mutlu oluyorum. Bunları ördüğümüzde Erzurum'daki arkadaşlarımız hiç üşümeyecekler. Ee, biz bu örgüleri Erzurum'daki arkadaşlarımıza örüyoruz üşümesin diye. Eğer üşürlerse biz de çok üzülürüz. O yüzden bunları örüyoruz.